Allgaeu Orient Rally'de bir önceki bölümde neler yaşandı?
Şu anda Avusturya'ya doğru yoldayız. Gördüğünüz gibi otobandan gitmemiz yasak olduğu için ara yollardan geçiyoruz. Tabii ara yollardan gittiğimiz için de yaklaşık işte 40-50 kilometre hızla gidebiliyoruz.
Sabah mahmurluğu herkesin üzerindeyken güne biraz enerji lazım tabii.
Siz de gördüğünüz gibi yaklaşık 6 kapıdan geçtik ve herhangi bir fazla bir prosedürü işlemeden. Şimdi Kapıkule'de Edirne Valiliği tarafından bizim için, ralliciler için ekstra edilen iki tane kapıdan giriş yapacağız.
Şimdi pasaportlarımızı aldık. Kapıdan giriş yapacağız. Ve herhalde ilk biziz. Şu anda arkadaşlarımız da bayağı bir heyecanlılar. 2 günden beri yoldayız. Bayağı bir yol kat ettik. Tabii bu arada bir arabamız da arızalandı. Onları da şey yapacağız. Mümkünse Türkiye'de tamir edeceğiz. Bakalım şimdi bir girişimizi yapalım. Ondan sonra Türkiye topraklarında tekrar size buluşacağız.
Özellikle Avrupa Birliği konusunda bilgilendirme, bilinçlendirme ve farkındalık düzeyinin geliştirilmesi etkinliklerini yoğunlaştırdığımız şu günlerde sizin bu çalışmanızı da çok anlamlı buluyoruz. Ve hayırlı yolculuklar diliyoruz gideceğiniz noktaya kadar.
Sağ olun. Sağ olun, teşekkürler. İşte izin verirseniz rally'nin bir etabında sizinle beraber bizim arabamızda olmanızı isteriz.
Mutlaka olur. Olur tabii.
Bizimkiler Edirne'den Türkiye'ye giriş yapan ilk ekip olunca basının büyük ilgisiyle karşılaştı. Yaklaşık 2100 kilometreden sonra nihayet Kapıkule'den anavatana giriş yapmak ekibimize çok iyi geldi. Camileriyle, sokaklarıyla, damak tadıyla her şeyin tanıdık olduğu Edirne'yi biraz geziyoruz. Kilometrelerce yolun yorgunluğundan sonra ülkemizi ve Türk mutfağını özlediğimizi farkına varıp Edirne'nin en meşhur restoranında alıyoruz soluğu.
Edirne'nin şöyle bir özelliği var. Hem Selimiye Camisi ile diğer taraftan da ciğeriyle meşhur. Şimdi bu Edirne'deyiz ve Edirne'nin en ünlü ciğer tavasını yapan ustamızla beraberiz. Kendisine bizim rally'nin sembolü olan logoları vereceğiz. Sağ olsun, yemeği de çok güzeldi. Hepimiz de keyifle verdik.
Teşekkür ediyoruz.
Şöyle verelim.
Efendim, tabii ki UNESCO'ya girmiş, Kırkpınar'dan sonra UNESCO'ya girmiş bir Selimiye'nin olduğu bir şehrin de içinden geçtiğiniz ve mola verdiğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz.
Sağ
Tavası var, ciğeri var diyor. Yanında da biberi var. Tabii bizim kızan ağzıyla, abe güzel Edirne'm, sende daha neleri var. Edirne'de çok şey var. Dünyanın ikinci büyük açık hava müzesi.
Süper. Gerçi bir tabak yedik ama.
Olmazsa olmaz. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Allgaeu Orient Rally'nin kuralları gereğince otoban kullanmak yasak olduğu için her ekip yol haritasını kendi belirledi. Dolayısıyla hepsinin İstanbul'a girişi ve toplanma alanı olan Galata Köprüsü'ne ulaşmaları da farklı zamanlarda gerçekleşti. Bu araçlar neden geri geri gidiyor diye sorabilirsiniz. Sadece sabah erken saatlerde daha seri çıkış yapabilmek için geri geri park ediyorlar. O gürültü de ne? Kulaklarımızı tırmalayan bir motor sesi yaklaşıyor. Aa, tabii ya, bu gelen ekip Trabiler. Araçların eski model olmasından kaynaklanan metal yorgunluğuna bir de 2400 kilometre eklenince Galata Köprüsü üzerindeki toplanma alanı bakım atölyesine dönüştü. Metal yorgunluğunun tamiri parça değiştirerek mümkün ama ya beden yorgunluğu? Onu ne yapacağız? Onun da en iyi çözümü araç içinde şekerleme yapmak.
İstanbul'un gündüzü ayrı, gecesi ayrı güzel. Bu büyülü kentte bulunmak bütün ekipleri mutlu etti. Ama Trabi ekibi daha da mutluydu. Çünkü bu ödevin onlar için anlamı büyük. Hakkıyla yerine getirebilmek için daha Almanya'dan ayrılmadan provasını yaptılar. İşte onlar için büyük gün geldi. Ve şahane bir manzaraya sahip restoranın mutfağına geçip az sonra masaya servis edilecek hamsileri hazırlamaya başladılar. Tepsi içinde hamsiler tezgahımıza gelir.
Aman melekem kavur balıkları.
Tina ve Manuela hamsiyi hemen hatırlar.
Hamsi. Hamsi.
Mutfağın ilk kuralı hijyen açısından bonelerini takmak olur.
Akşama getireceğim kabadayıları.
Sıra geldi hamsileri ayıklamaya.
Akşama getireceğim kabadayıları. Akşama getireceğim kabadayıları.
Mutfak şefi Nuri Soysal'dan ders alındıktan sonra hamsiler kılçıklarından özenle ayrılıp mısır ununa bulanıyor ve tek tek tabağa diziliyor.
Aman melekem kavur balıkları. Aman melekem kavur balıkları.
Hamsileri kızartmak için ocağa yaklaşılır.
Kabadayılar.
Yine Nuri Soysal'dan tavaya nasıl yerleştirildiğine dair ders alındıktan sonra Tina ve Manuela da pratiğe geçer. Harlı ateşten biraz ürkseler de olayı çabuk kavrayıp balıkların yapışmaması için bir usta edasıyla tavayı sallarlar. Tina bu işi çok sevdi. Meslek haline dönüştürürse hiç şaşırmayalım. Büyük bir özen ve emekle kızartılan balıklar masaya getirilir ve takım üyelerinin beğenisine sunulur. Görünen o ki kızlar rally'de oldukları kadar hamsi kızartma işinde de oldukça başarılı. Tabaklarda bir tane bile hamsi kalmadığına bakılırsa Trabi takımı ödevden tam not aldı.
Sabahın erken saatleri. Ekipler yeni bir güne merhaba diyor.
Wake up, wake up, wake up and look around you. We're lost in space and the time is our own.
Türk simidini keşfetmişler, kahvaltının tadını çıkarıyorlar.
Brecka, brecka, brecka.
Bir yandan kahvaltı yapılırken bir yandan da araçların makyajına devam ediliyor.
Did you feel the wind as it blew all around you? Did you feel the love that was in
Yeni bir gün, yeni rota demek. Biz de Motorsport Arena ekibiyle yeni toplanma ve konaklama alanımız Sultanahmet'e doğru yola çıkıyoruz.
around you? We're lost in space and the time is our own.
Kat edilen 2400 kilometre değil ama Galata Köprüsü ile Sultanahmet Meydanı arasındaki 6 kilometrelik malum İstanbul trafiği trabileri oldukça yormuşa benziyor. Orient Proms Team Sultanahmet Meydanı'ndaki yerini alacak ama küçük bir sorunla karşılaşıyor ve araçlarını itmek zorunda kalıyor. Allgaeu Orient Rally'nin en uzun parkuru Türkiye'den geçmekte. Ekiplerin Sultanahmet Meydanı'nda toplanma nedenleri de Türkiye startının burada verilecek olması. Bu arada DJ Alper Aksoy Sultanahmet Meydanı'nda müzik yapmaya başlamış bile.
Sultanahmet'te ekipler toplana dursun, Trabi ekibinden Manuela'nın dün geceki hamsi pişirme ödevinde Tina ile birlikte neler yaşadığını merak ediyoruz ve mikrofonumuzu uzatıyoruz.
Also ich bin Manuela Merz. Also um ehrlich zu sein, besonders gut.
Adım Manuela Mars.
Hamsi habe ich noch nie
Hayatımda aşçılıkla hiç uğraşmadım.
gegessen, aber es war,
İlk defa hamsiyle karşılaşıyorum ve önceden hiç duymadım.
Şimdi sormadan edemiyorum. Hamsi pişirmek mi, trabileri kullanmak mı daha kolay?
ja, ich glaube, das hat alles so seine Vor- und Nachteile, aber
Benim için araba kullanmak daha kolay. Arabalarla uğraşmayı seviyorum. Gerçi önümden bir daha hamsi geçerse onu yine pişiririm.
also ich traue lieber an den Autos.
Bakalım Tina bizlere bu konuda neler söyleyecek.
Ja, wir sind gestern Abend in einem wunderschönen Restaurant
Dün çok güzel bir restorana gittik.
und wurden dann zu zweit in die Küche
Restoranın sahibi ve mutfak şefi bizleri çok iyi ağırladı.
Der Chefkoch hat uns dann alles gezeigt.
Her şeyi teker teker gösterdi.
Ja, es ist ein bisschen was schiefgegangen beim Kochen, aber ich glaube, wir bringen das jetzt super hin.
Bazen ufak tefek aksilikler oldu ama şimdi hamsinin nasıl pişirildiğini öğrenmiş olduk.
Jetzt müssen wir nur noch die Fische dann ohne Kopf fangen, dann klappt das Ganze, glaube ich, super beim Kochen.
Sevgili Tina, araç kullanmak mı yoksa hamsi pişirmek mi kolay?
Also Autofahren in Istanbul, das hat auf jeden Fall was.
İstanbul trafiğini aşabilirsek bu bizim için büyük bir mutluluk.
Und ich würde sagen, Hamsi kochen, das bringen wir alle zusammen hin.
Trabiler bu şartlarda hala çok iyi gidiyorlar.
Und
Trabiyi sürebiliyorsak hamsiyi de yaparız.
wir haben Trabi-Fahren geschafft, dann schaffen wir
Buna hiç şüphem yok.
Avrupa Birliği Bakanı ve Baş Müzakereci Egemen Bağış'la İstanbul Valisi Hüseyin Avni Mutlu start vermek üzere meydana geliyor. Giydikleri Allgaeu Orient Rally şapkalarıyla Nadir Serin'in kullandığı rally aracına binip Sultanahmet Meydanı'nda bir tur atıyorlar. Ama önce küçük bir öneri var sırada.
Trafiğe çıktığımızda, araçlarımıza bindiğimizde kemer takmayı alışkanlık haline getirelim. Bu vesileyle bu hassasiyetimizi de sizlerle paylaşmış olalım. Ya Allah Bismillah diyoruz. Şimdi şöyle kısa bir tur yapıp ondan sonra törenimize geçeceğiz.
Daha sonra Türklerin Almanya'ya göçünün 50. yılı sebebiyle hazırlanmış olan anıtın açılışı yapılıyor. Anıt, gurbetçi işçiler tarafından üretilen materyallerden oluşturulmuş.
Rallicilere de söylediğimiz gibi durmak yok, yola devam diyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum ve ya Allah Bismillah diyerek kurdelemizi kesiyoruz.
Açılışın ardından Sayın Bakanımıza, Sayın Valimize ve bütün davetlilere Allgaeu Orient Rally ekipleri yanlarında getirdikleri enstrümanlarla Azeri parça Olmaz Olmaz'ı seslendiriyorlar. Konserin ardından Sayın Bakanımız konuşma yapmak üzere kürsüye davet ediliyor.
Biz Dankeschön Almanya diyoruz. Teşekkürler Almanya diyoruz. Almanya'da bizim kardeşlerimize gösterilen konukseverlik için, onlara orada sağlanan imkanlar için teşekkür ediyoruz. Avrupa Birliği bu arabayla bu yarışa devam edemez. Avrupa Birliği'nin güçlenmesi için Türkiye'nin desteğine ihtiyacı var.
Konuşmanın ardından Wilfried Gerde Sayın Bakan'a ofisi için bir hediye takdim ediyor.
Rally'nin haritası, bakın Avrupa'nın göbeğinden çıkıyorlar. Türkiye üzerinden geçen yıl Kuzey Kıbrıs'a, bu senede Bakü'ye, Azerbaycan'a gidiyorlar. Tebrik ediyorum. Evet, şimdi rally'yi başlatmak için ondan aşağı doğru sayıyoruz hep birlikte. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Şimdi koşa koşa araçlara gidiyorlar. Koşa koşa araçlara. Hadi yallah.
Yeni parkur İstanbul-Kocaeli arası. Rally kuralları gereği otobanlar kullanılamayacağı için Asya-Avrupa arası geçişte Boğaz Köprüsü'nü de kullanamayacaklar. Dolayısıyla Asya kıtasına geçiş için feribotlar kullanılacak.
Yeni rotamız Kocaeli. Yollar bizi bekler.
İki kıta, bir şehir. İstanbul. Bir eşi daha olmayan iki kıtaya yayılmış güzellik. Ve o güzelliği bir kolye gibi süsleyen boğaz içinde.